Var. Bugün sizlerle Minecraft Survival Mod Survival'da oynayacağız arkadaşlar. Minecraft.
Ben ağaç kesmeye gidiyorum.
Ben de arkandayım. Arda, ben bir video atamamıştım arkadaşlar size. Söylediğim gibi Minecraft videosu 15 dakikadan büyükmüş. Ondan bir sorun çıktı.
Efe, sen git başka ağaç kes. Ben bunu keseceğim.
Oğlum, ne yaptın? Bana mı vurdun? Arda, gel istersen şeye gidelim. Daha iyi bir yer. Buradan nasıl keseceğim?
Ben kesiyorum.
Ben kesemiyorum. Gel başka yere gidelim. Ben koyun falan keserim.
Bekle.
Yok oğlum.
Ağaç keseyim.
Oğlum, çıkmak için toprak kesiyorum. Yeni moda. Arda, burada bir tapınak var, baksana.
Bakıyorum bir dakika.
Yukarıda domuz var. Harita olsa bir de güzel olurdu da. Arda, bir dahaki videoyu serverde yapayım mı? Server yapabilirsem.
Server ne demek?
Ya çoklu oyunculu oynuyorum. Yapabilirsem tabii arkadaşlar.
Ben takıldım.
Arkadaşlar, Mobizen'de böyle bir şey var. Hani mobilde ekrana gelin. Ben size onu göstereyim. Ağaç, Arda, doğduğumuz yere bak ya. Hiç ağaç kesecek yer yok.
Gel sen bir yanıma.
Abi sen gel bir.
Bak neler yaptım.
Nerede? Oğlum, ben ağaç bulsam keseceğim de ağaç yok doğru dürüst yerde. Dağdan beter yerdeyiz ya. Oyunun doğdu.
Sen beni bul.
Steve.
Sen beni bul Efe, bak. Vurma.
Tamam. Arda. Gel bak dolaşalım, oradan mı gidiyor?
Kömür bulacağım.
Ne?
Kömür bul yapacağım.
Taş kazma var mı? Kömür yapıp ne yapacaksın?
Taş kazacağım. Ya vurma vurma.
Tamam, yanlışlıkla oldu.
Atarım bak seni.
Abi, daha güzel bir yere gel.
Ya bekle, kömür alacağım.
Şurada chest var. Ay, çalışma masası. Ama chest'e koyaydın ya.
Ağaç kes, chest koy.
Gel başka yere gidelim abi.
Her şeyi benden mi? Efe dur. Sen ağaç kesmeye bak.
Oğlum güzel yer yok ki, kesemiyorum.
Git yukarılara çık. Ağaçların olduğu yere.
Ölürüm de.
Ölmezsin, merak etme.
Sen mi varsın? Ya ne biçim yerde ne doğdu şans. Aha. Artık gel. Oh. Arkadaşlar ben kaza kaza bunu kazıyorum. Yaşasın, ağaç buldum. Şu ağacı hemen keseyim ve alalım onu. Bak.
Efe dönüştürme hiçbir şey, tamam mı? Tamam mı?
Neden?
Oduna dönüştürmem.
Neden?
Bana getir. Ben bir şey yapacağım.
Neden vereyim oğlum?
Önemli bir şey yapacağım çünkü.
Arda.
Hı.
Gel bak, çok güzel yer buldum.
İnek.
Çok güzel yer buldum.
Tam ineği keseyim. Bir de tavuğu. Senin etin kaç?
Etim.
Koyun da buldum.
Oğlum bana et lazım. Arda benim yanıma gelsene be.
Seni göremiyorum. Gördüm. Geleceğim.
Gel yanıma. Bak çok dümdüz ağaçlar var.
Geleceğim. Domuzu kessene.
Domuz kesemem ki.
Neden?
Bir şey yapmadım da.
Elinle kes. Efe yapma. Çevirme.
Oğlum neden?
Dur. Onu yapma, onu yapma. Bende var.
Tamam oğlum.
Yapma, yapma.
Şundan yapacağım.
Ha, ay, tamam. Neredesin? Bak. Koydum.
Tamam.
Al Efe.
Arda ben
Al. Bende var. Taş balta var bende.
Tamam ben yine kendime.
Attım işte sana. Taş balta attım mı sana?
Nerede?
Geldi sana şimdi.
Geldi tamam. Sağ ol. Ne olur ne olmaz Arda yanımda bulunsun. Arda beyaz meşe ağacı da kessem olur mu?
Kes her şeyden kes.
Ama ben bildiğin gibi normal yapayım.
Bol ağaç topla.
Topluyorum zaten.
Çok hızlı kesmemiz gerekiyor.
Neden?
Akşama eve yetiştirmemiz lazım.
Ev mi yaptın?
Ev yapacağız.
Ben şunu keseyim lan. Aa koyun.
Kes koyunu da.
Tek attı. Tek atmadı da. Gel lan domuz. Domu. Arda domuz eti de aldım ben.
Tamam. Bekle.
Arda ben şimdi tahta kazmayı kullanacağım. Şey ne derler? Balta işte.
Allah kahretsin.
Ne oldu?
İki tane. Gel Efe.
Oğlum ben buradayım, ağaç kesiyorum.
İki tane. Gel. Yiyeceğin var mı?
Var bir tane.
Ne var?
Domuz eti.
Tam koy.
Bir saniye geliyorum. Chest orada mı? Bekle geldim.
Bekle. Daha koyma.
Neden? Şu domuzu öldüreyim.
Öldür. Meşale yapayım ben.
Ya et çıkmadı.
Koyabilirsin.
Tamam. Ben gereksiz...
Ben koydum.
Chest yok lan burada. Ayrıca chest yok.
Yok olmasın. Al. Efe al. Taş kılıç.
Sağ ol.
Torç. Canavarlar kapalı Efe.
Tamam. Ağaç keseyim mi?
Hı?
Ağaç.
Kes.
Ben bir tane daha ağaç keseyim.
Bir tane değil, bir sürü kes.
İşte kesebildiğim kadar. Chest yapayım mı?
Yapma. Ya da yap.
Tamam. Ben yaparım, sen halletme. Şuraya koyuyorum yanına.
Ev yapıyorum ben.
Tamam. Chest. Yapamıyorum ki chest. Ya. Tamam. Kapı yapayım mı?
Yapma.
Sen yaptın mı?
Evet.
Tamam.
Arkadaşlar özür dileriz ama babalarımız PlayStation oynuyor.
Evet arkadaşlar, ses gelir. Arkadaşlar zaten videoyu şimdi kapatacağım.
Yo.
15 dakika sorunu yüzünden arkadaşlar. O Minecraft videomu atmak istiyorum çünkü. İlk Minecraft videosu olarak.
Efe odunun var mı?
He?
Odun.
Odun var 27 tane.
Koy.
Geldi mi oraya?
Geldi.
Tamam. Aldın mı? Arkadaşlar ben videoyu kapatıyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.